Merhaba değerli izleyenler, Ne Konuşuldu programıyla tekrardan karşınızdayız. Ee, bu haftanın gündemini değerlendireceğiz Yusuf Eren'le beraber. Ee, biliyorsunuz seçim yaklaştı. Yaklaşık iki ay kaldı seçime. Ee, seçimleri konuşacağız. Siirt seçimi nasıl olacak? Ee, bizleri neler bekliyor? Bunları konuşacağız bu hafta. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, biliyorsunuz seçim yaklaştı. Biz de sık sık anket, anket yapıyoruz. İşte sokak röportajı yapıyoruz. Aday kim olacak diye insanlara soruyoruz. Burada çeşitli yanıtlar alıyoruz. E, geçtiğimiz günde e, bir anket yapmıştık. E, yaklaşık e, bir aydan fazla bir süre kaldı web sitesinde. Orada da yaklaşık on bir binin üzerinde bir katılımcı vardı. E, tabii burada şöyle bir durum da oluyor. Yani insanlar tabii tutup e, kendi çevresine de yayıyorlar e, bana oy ver diye. E, ama e, belki bu anlamda çok rasyonel olmasa bile ama en azından bir öngörü veriyor Siirt'le alakalı. E, bununla ilgili nasıl bir değerlendirme yapacaksın?
Yani yani şimdi e, o adaylardan önce şunu konuşmakta yarar var bence. Siirt'te şöyle bir durum var. E, anketlere çok fazla katılım olmaz. E, ama Siirt tarihinde ilk defa bu kadar geniş katılımlı bir anket e, oluşturuldu. İnsanlar belli ki güveniyor ki oy da vermişler. E, burada e, isimlere baktığımızda ön plana çıkan isimler belki hatır gönülle e, hani oy almışlar ama e, rasyonellik çok beklememek lazım. Şuna bakmak lazım. Yani e, neredeyse bir milletvekili çıkacak kişi sayısı kadar insanlar ankete katılmış. Burada şunun önemine e, değinmek lazım. E, artık seçimler eskisi gibi böyle televizyonlarda, sahada, meydanlarda değil. Sosyal medyada, internet sitelerinde de artık konuşula geliyor ve daha fazla insanlar buralara bakıyorlar. Çünkü e, bu kadar yoğun trafiğin, bu kadar yoğun katılımın olduğu bir anket Siirt'te daha önce yapılmamıştı. E, yapılacak gibi de durmuyor çünkü bu kadar fazla insanın bir arada e, bir web sitesine girip birilerine oy vermesi kolay bir şey değil. E, bu Ne Haber'in getirdiği bir şey muhtemelen. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Belli ki iki bin yirmi üç seçimlerinde yani sosyal medyanın, web sitelerinin, yani internetin gücü çok farklı bir boyutta olacak. Yani bunu bir önceki seçimlerde ufak da olsa senaryosunu izlemiştik ama e, bu seçim artık sosyal medya seçimi. Sebebi de şöyle, yani e, bir liderin parlaması da e, düşmesi de aslında sosyal medyaya ya da anketlere bağlı ya. E, şimdilerde bu böyle. Yani o yüzden e, bence önemli bir gelişmeydi Siirt adına bu kadar anketin e, yoğun katılımla gerçekleşmesi diyeyim.
Şöyle bir durum var. Ee, mesela Türkiye geneli seçimleri, yani seçimlerin nabzını tutan anketlerde bile yirmi otuz binlik bir katılımcıyla yapılıyor. O anlamda on binin üzerinde Siirt gibi küçük bir yerde yapılması önemliydi.
Evet evet. Kesinlikle.
Ee, onun dışında sıkça sokak röportajı yapıyoruz. İşte e, kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz veya kimi aday olarak görmek istersiniz Siirt'te. Burada çeşitli e, farklı durumlar da ortaya çıkabiliyor. Son yaptığımız ankette şöyle bir durum vardı. Siirt H D P'lilerin ve AK Partilerin yoğun olarak yaşadığı bir yer olmasına rağmen E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını açıklamasının hemen ardından e, ciddi bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu ismi çıktı. Yani böyle bir durum beklenmiyordu açıkçası. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın diye bir e, neredeyse kampanya gibi bir şey de dolaşıyordu sosyal medyada.
Doğru, doğru.
Ama Siirt gibi e, Kürtlerin ya da H D P'lilerin ve AK Partilerin yoğun olarak yaşadığı bir yerde bu kadar Kemal Kılıçdaroğlu ismi çıkması da biraz enteresan gibi geliyor. Çünkü yüz, partisi yüzde iki gibi bir oy oranı oy, oy oranına sahip Siirt'te ama kendisinin bu kadar e, sokak, sokakta isminin zikredilmesi biraz enteresan.
Ama kaçırdığım bir şey var. Şöyle e, yani Kılıçdaroğlu'nun kendisi e, Cumhurbaşkanı adayı olduğunda dediğin gibi burada ciddi bir e, talep oluşacaktır kendisine. Yani ciddi bir oy alacağını düşünüyorum. Ama partisinin yine aynı kalacağını düşünüyorum.
Muhtemelen öyle.
Yani şöyle, buradaki insanların büyük çoğunluğu, ekseriyeti sokakta gördüğümüzde
Biraz da protesto oy gibi. Yani Erdoğan kazanmasın da karşıdakine verelim gibi bir şey.
biraz daha evet, yani muhalif cephede şu an en güçlü görünen o aslında Siirt gibi bir yerde de geçen hafta da konuşmuştuk. Ee, mesela şu vardı. E, Meral Akşener'in masadan çekilmesi Siirt'te daha olumlu tepkilere neden olacaktı diye konuşmuştuk. Keza öyle de oldu. Çünkü e, ben şöyle bakıyorum olaya. E, Siirt'teki Kürtler ya da H D P oy veren Kürtler diyelim, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecekler. Zaten H D P de buna yakın bir açıklama yaptı. Ama beni şaşırtan nokta şu, daha önce Erdoğan'ın yüksek çıktığı Siirt'te şimdilerde ya beraber gidiyorlar ya da Kılıçdaroğlu önde gidiyor. Bunun sebebi dediğim gibi tepki oyları olabilir. Çünkü birçok AK Partili de, yani en azından benim gözlemlediğim birçok daha önce AK Parti'ye oy vermiş kişi de artık AK Parti'ye oy vermeye ya da Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyip Kılıçdaroğlu'na oy verecekmiş gibi duruyor. Tabii bu dediğimiz gibi yani seçimler artık yirmi dört saat bile uzun bir zamandır böyle dönemlerde. Yarın ne olur bilinmez ama şu anki hava Kılıçdaroğlu'nun Siirt'te bile artık e, benimsendiği anlamına geliyor. Garip olan şey şu, Muharrem İnce'ye de çok fazla insanlar talep gösteriyorlar.
Kesinlikle.
Yani e, Siirt gibi bir yerde Muharrem İnce'nin bu kadar fazla e, isminin dahi zikredilmesi beni şaşırtmıştı. Yani bu şu demek oluyor, özellikle genç kesimde ya da etrafta e, artık muhalif diye tanımlanabilecek kesimlerde Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin'e döndü. Artık alternatif aramaya başladılar. E, bu seçimin biraz hareketli geçeceğini düşünüyorum Cumhurbaşkanlığı adına söyleyeyim.
Ee, diğer kısma geçelim istersen. Ee, yavaş yavaş adaylar belli oluyor.
Evet.
Seçime yaklaşık iki ay kaldı. Siirt'te de adaylar belli olacak. Ee, kimleri bekliyoruz, kimler aday olacak veya nasıl bir şey olacak Siirt'te seçim döneminde ne bekliyor bizi?
Yani ben şöyle şöyle bakıyorum. Ee, Siirt milletvekili adayların konusunda hatırlarsan aylar aylar önce de biz bunu konuşmuştuk.
Evet.
Epey de bir program yaptık beraber. Burada ne konuşuldu e, farklı bir seviyeye geldi bence. E, ben şöyle bakıyorum. Adaylar noktasında ben çok uzun zaman önce e, Fuat Özgür Çalapkulu'nun Siirt'te aday olarak gösterileceğini tahminler üzerindeydi. E, toplumda da böyle bir kanaat vardı galiba. E, öte yandan e, Özgür Çalapkulu'nun neden aday olacağını da konuşmuştuk. E, ben e, özellikle kendi nüfuzunu kullandığını düşünüyorum. E, siyasi olarak konuşuyorum. Çünkü arkasında güçlü bir aile var. Özellikle Kuzular. Ee, Ankara'da bürokraside güçlü bir aile olarak değerlendiriliyor. Veya Yasin Aktay gibi. Aslında e, Fuat Özgür Çalapkulu'nun adaylığı biraz da yani etnik köken olarak da bakarsak E, bu ne kadar dile getirilmese de Siirt'te bir Arap kontenjanı vardır muhakkak. Çünkü e, şöyle bir algı da oluşmuştur herhalde. Siirt'te Araplar Kürtlere oy vermez. Nitekim Ali Yılmaz seçimlerinde öyle de oldu biraz.
Gördük son belediye seçiminde.
Ee, burada da aynı hataya düşmemek için muhtemelen Fuat Özgür Çalapkulu'nu birinci sıra adayı olarak göstermeyi düşünüyorlar. Ama e, gel gelelim ki Ekrem Olgaç ismi de konuşuluyor.
Aynen, zaten iki isim öne çıkıyor AK Parti'de.
Yani şu an için şunu söyleyeyim. Yani AK Parti'nin burada Siirt'ten bir milletvekili kazanmasına neredeyse garanti gözüyle bakıldığı için konuşuyoruz. Fuat Özgür Çalapkulu kazanır mı? Ya da birinci sıra verilirse ne gibi sonuçlar doğurur bunu bilmiyorum. Ama kaçırılan bir şey var. Bu iş Ankara'da halledilebilecek bir iş değil. Aslında burada yerelde, tabanda halk ne diyor ona da bir bakmak lazım. Fuat Özgür Çalapkulu'nun bir kitlesi var mı? Var. Ama bir o kadar da ona küskün bir kitle var. Çünkü il başkanlığı döneminde bayağı bir tepkiye neden olmuştu. Hatta bildiğimiz kadarıyla tabii bu e, medyaya çok fazla yansımadı ama mevcut milletvekiliyle de çok fazla anlaşamadığı için belli başlı sürtüşmelere sebebiyet verdiğini de tahmin ediyoruz. E, bu anlamda yani Özgür Çalapkulu'nun adaylığı ne derece doğrudur? Ya da aday olduktan sonra ne gibi bir kampanya yürütüp oylarını güçlendirebilir? Onu tabii zaman gösterecek bize. E, ama dediğim gibi yani e, arena biraz hızlı. Artık yavaş yavaş o şeye, tempoya başladılar. E, bugün de zaten e, Fuat Özgür Çalapkulu adaylık başvurusunda bulunacak resmi olarak AK Parti İl Başkanlığı'nda. Ben öyle hani sırf aday aday olmak için adaylık başvurusunda bulunacağını ya da bunu bir şova dönüştüreceğini zannetmiyorum.
Muhtemelen.
Yani muhtemelen orada bir hani gövde gösterisi yapmaya çalışacaklardır. Çünkü e, muhtemelen kendisine ya bir söz verilmiştir ya da kendine güveniyordur. Bu nedenle e, ben birinci sıra adayı olarak görüyorum artık. Sanki böyle kesinleşmiş gibi konuşabiliriz. Öngörüde bulunuyoruz. Birinci sıra Fuat Özgür Çalapkulu. E, AK Parti için konuşuyoruz. İkinci sırada kim olur derseniz isimler çok fazla belki. E, belki sürpriz yapılıp Ekrem Olgaç ikinci sırada aday olabilir. Yani bu da bir ihtimal bence. Bu da önümüzdeki günlerde muhtemelen netleşecektir. Olmasa bile dediğim gibi yani ikinci sırada da güçlü bir aday e, görmemiz mümkün. Çünkü birinci sırayı desteklemesi gerekecek. Yani ikinci sıranın zaten kazanmasının biraz zor olduğunu düşünsek de e, her ihtimale karşı güçlü bir adayla bunu destekleyebilirler diye düşünüyorum.
Yani ikinci aday güçlü olursa en azından birinci adayın garanti olma durumu da söz konusu olabilir.
Biraz öyle olacak. Biraz öyle olacak.
Böylelikle.
Burada aslında belki de AK Parti milletvekilini belirleyecek şeyin diğer partilerin de adayları olacağını düşünüyorum ben. Yani tek başına AK Parti'yi ayrı bir kefeye koyup konuşmanın bir manası yok. Çünkü muhalefetin çıkaracağı aday da AK Parti'nin ya elini güçlendirecek ya elini zayıflatacak. O anlamda yani özellikle altılı masa e, Siirt'e ne gibi bir hamle yapacak bunu merakla bekliyoruz. En çok merak edilen konulardan biri bu. Çünkü görünen o ki uzun bir süredir tablo şu şekilde ilerliyor. H D P iki, AK Parti bir.
Parti bir.
Ama burada stratejik hamleler yapılacak mı? H D P e, C H P ile ya da Altılı Masa'yla herhangi bir cumhurbaşkanlığında uzlaşacak ama burada da destek isteyecek mi? Belki de Altılı Masa'dan bu şartla destek isteyecek. Bunu hiç konuşmuyorlar.
Evet.
Yani biz size tamam Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veririz ama Güneydoğu'da bizi destekleyin güçsüz olduğumuz yerlerde derlerse şimdi muhalefetin oylarının da H D P'ye kayma ihtimali var. Tam tersi veya e, muhalefetin de bir milletvekili çıkarma ihtimali var Altılı Masa'nın falan. Tabii bu parametreler çok fazla, çok fazla seçenek var. Yani ya şu olur ya şu olur diyemiyoruz. O yüzden e, adaylar belirginleştikçe artık daha net konuşabileceğiz. Ama en azından şundan, e, şu yönden rahatız. Daha önce tahmin ettiğimiz şeyler gerçekleşiyor. Yani çok fazla böyle bir sürprizle karşılaşmadık. Özellikle Çalıkulu'nun adaylığı konuşulduğunda da e, bunu ilk gündeme getiren bizlerdik. E, öyle de oldu keza.
E, son konumuza gelelim o halde. E, Hüdapar, e, özellikle Doğu'da ve Güneydoğu'da güçlü olan bir parti, Cumhur İttifakı'na katıldığını açıkladı geçtiğimiz günlerde. E, ama e, son bir, birkaç senede Siirt'te özellikle gördüğümüz bir tablo vardı. Hüdapar iktidarı en çok e, eleştiren partiydi. E, en güçlü muhalefeti yapan partilerden bir tanesiydi.
Evet, evet.
Sürekli hatta e, Güreş Caddesi'nden tutun da diğer projelere kadar birçok noktayı e, eleştiren bir partiydi. Ama e, daha sonra Cumhur İttifakı'na katıldığını açıkladı. Bununla ilgili genel olarak bir değerlendirme alalım.
Yani ben şöyle, Hüdapar biliyorsunuz yani Hür Dava Partisi e, Güneydoğu'daki bazı illerde güçlü. Yani en azından fiilen e, güçlü hamleler yapıyor veya e, çok fazla gündemde yer almaya çalışıyor. E, Hüdapar'ın genel başkanı e, Siirt'e geldiğinde hatırlarsan yine o zaman beraber toplantısına gitmiştik. Basınla bir araya gelmişti. Önce bir esnaf ziyareti yapmıştı. Şimdi ben o zamanları anımsıyorum. Bundan yaklaşık bir yıl önceydi. Siirt ziyaretinde ben kendisine şunu söylemiştim. E, bir, bir ittifakın içinde yer alacak mısınız diye. Kendisinin yanıtı şu olmuştu. Yani e, bu tür durumlarda maalesef ittifak biraz zorunluluk kaçınılmaz bir gerçek demişti. E, ve barajın altında kalma ihtimali çok yüksek demişti. O yüzden e, bizim herhangi bir ittifaka sıcak baktığımız e, sıcak baktıklarını söylemişlerdi. Şimdi şuna şöyle bağlayalım. E, Hüdapar'ın altılı masayla ya da herhangi bir muhalefetle ittifak olması şu an için çok zaten mümkün görünmüyordu. Herhangi bir muhalefetin de Hüdapar'ı aynı ittifakta yer almasını isteyeceğini düşünmüyorum. O yüzden yani e, Hüdapar'ın ittifakta yer alması Hüdapar'ın ittifakta yer alması için tek seçenek AK Parti kalıyordu. Yani Cumhur İttifakı kalıyordu. E, bu ittifakta yer aldılar. Tabii bu tepkilere de bazı yerlerde neden oldu ama ben e, temelde şunu söylüyorum. Siirt gibi güçlü bir yerde özellikle e, buradaki il başkanları, parti yönetimleri sık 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 hükümeti ya da yönetimleri eleştiren e, hamleler yaptılar. Bununla ilgili bayağı bir açıklama yaptılar. Hatta web sitelerinde falan hep arşivlerde durur. Güneş Caddesi yapılıyor, vitrin projesidir kardeşim, milletin parasını ne yapıyorsunuz diyor, çıkıyor sokağa.
Evet.
Çok ani refleks veriyor ve bu reflekslerle beraber yani Siirt'te birçok, yani ana muhalefet partisinden tut H D P'ye kadar birçok partinin yapmadığı muhalefeti Hüdapar Siirt'te yapıyordu. Yani hükümete karşı.
Ama gel gelelim şimdi hükümetle ortak oldular. Ne olacak? Ya daha önce söyledikleri sözleri mi yutacaklar? Ya da şimdi aynı ham- aynı hamlelere devam ederlerse bu defa ittifakta araları bozulacak. E, bu iş nasıl olacak? Yani hani burada seçmenleri çok fazla belki e, bunlara takılmıyor olabilirler ama insanlar da şeyi sorabilir. Ya daha dün böyle konuşuyordunuz, şimdi ne oldu falan.
Aynen.
Bu yüzden hani ittifak hamlesi muhakkak belki e, bu tür partiler için gereklidir. Bir yerlerde var olmak durumundalar. Çünkü siyasi devamlılıkları esas. Ama şunu da söylemek lazım. E, ya bu kadar sert eleştirmeseydiniz, yol bozuluyor, adam yola gidiyor. İşte e, ne bileyim uçak uçmuyor. Diyor ki arkadaş niye uçak uçmuyor olmaz.
Bir tutarsızlık var yani ortada.
E şöyle tutarsızlık ama e, bunlara çözüm çözüm önerileri de getirebilecekler mi? Veya ittifak içerisinde ne kadar yer alabilecekler, ellerini ne kadar güçlendirebilecekler? Bunu tabii zaman gösterecek. Dediğim gibi bu tür güçlü oldukları en azından Batman, Siirt gibi yerlerde e, ittifaka bazı noktalarda katkı verebileceklerini düşünüyorum. Yani özellikle muhafazakarların, Kürtlerin falan oy verdiği bir parti, bu defa onlar da yine Cumhur İttifakı'na dahil olacaklar. Orada da biraz daha ellerini güçlendirmiş oldular. Bu, bu bölge için kritik bir hamle olabilirdi yani ittifak adına söyleyelim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ee, bu hafta Ne Konuşuldu programının sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.